63. Gündem bölümünden tüm dinleyicilerimize merhaba. Bugün günlerden 3 Haziran 2022 Cuma. Bugün dünya çapında bisikletin varoluşunun kutlandığı güzel bir gün. İnsanlık tarihinin belki de en basit ve işlevsel ulaşım aracının hayatımızda var olmasının kutlandığı özel bir gün. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 2018 yılında 3 Haziran gününü Uluslararası Dünya Bisiklet Günü olarak ilan etmesiyle her yıl dünya çapında kutlanmaya başlanmış ve bisikletin öneminin bir kez daha vurgulanması amaçlanmıştır. Bu özel günde bisikleti çok yönlü, sürdürülebilir, güvenli ve benzersiz bir ulaşım aracı olarak tanımlamış ve bisiklet kullanımını teşvik etmeyi hedeflemiştir. Bisiklet hepimizi heyecanlandıran, kimimize eğlence, kimimize ulaşım ve yeni yerler keşfetme, kimimize ise zorlu bir spor aracıdır. Bu saydıklarımın hepsinden belki de biraz biraz bulabildiğimiz eşsiz ve çok güzel bir araçtır bisiklet. Kaçışın, kovalamanın, sıkıştırılmış hayatlarımızda bir nefes alışın, bir çıkışın aracıdır bisiklet. Tüketimin ve kapitalizmin diretmesine inat, daha az tüketmek, daha çevreci ve doğaya saygılı yaşamaya çalışmaktır bisiklet. Bugün Dünya Bisiklet Günü. Tabii Dünya Bisiklet Günü diyerek romantik bir şekilde bir kutlama yapmak yeterli bir adım olmamalıdır. Bisiklet ve bisikletin gündelik hayatımıza entegrasyonu konusunda aşılması gereken pek çok zorlukların olduğu aşikardır. Toplumumuzun bisiklete ve bisiklete binenlere bakış açısını değiştirmek, araç sürücülerinin farkındalığını sağlamak, yolların ve şehirlerin daha yaya ve bisiklet odaklı hale gelmesi için çalışmak, farkındalık oluşturmak hepimizin yapması, üzerinde düşünmesi gerekenler arasındadır. Biz bisiklet severler olarak toplumdaki algıların kırılması ve bisikletin karne hediyesinden gündelik bir ulaşım aracı olarak kabul edilmesini sağlamak için var gücümüzle çalışmalıyız. Başkalarının bir şeyler yapmasını beklemektense işe önce kendimizden başlamalıyız. Kendi çapımızda ve yakın çevremizde yapabileceklerimiz üzerine düşünmeliyiz. Elbette gücümüz bir yere kadar yetecektir. Ancak sosyal medya gibi güçlü bir enstrümanın hayatımızda var olduğunu unutmamak gerekir. Gittiğimiz yolun zorlu bir yol olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Yıldırmaların ve boş vermişliklerin ve adam sendeciliğin son derece iyi işlediği gerçekten zorlu bir yoldayız. Bisikleti imrenerek izlediğimiz o Avrupa kentlerindeki gibi hayatımızın içerisinde olabilmesi için tabii ki siyasi erkin, yerel yönetimlerin, sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin, inisiyatiflerin ve grupların çok büyük önemi ve rolü bulunmaktadır. Bu tür oluşumlara dahil olmak, onlardan bireysel olarak taleplerde bulunmak, kısaca taşın altına elini koyarak sesimizi çıkarmamız gerekmektedir. Bu süreçlerin ne kadarına katılabiliyorsak, ne kadarına gücümüz yetiyorsa o kadar var olabilmeliyiz. Bir şeyler yapmaya çalışmak, hiçbir şey yapmadan başkasından bir şeyler yapmasını beklemekten çok daha iyidir. Bireysel olarak bisikletin ve bisiklet kültürünün gelişmesi için yapabileceklerimiz mutlaka vardır.
İnsanımızın bilinçlenmesi, araç sürücülerinin bizlerin de trafiğin bir parçası olduğunu kabul etmesi ve trafikte haklarımızın olduğunu bilmeleri ve öğrenmeleri günümüzde gerçekten hiç de kolay bir süreç değildir. Eğitim sisteminin yetersizliği, özellikle trafik eğitiminin yetersizliği, denetim yetersizlikleri, banenecilik, sanenecilik, kuralsızlıklar, bir kereden bir şey olmazcılık ve maalesef toplumun ve araç kullanan sürücülerin bilinçlenememesi en büyük sorunlarımızın başında geliyor. Tüm bu parametreler sonucunda ülkemizde ve dünyada maalesef her yıl yüzlerce arkadaşımızı trafik kazalarında kaybediyoruz. Buradan kaybettiğimiz arkadaşlarımızı anmak, ailelerine ve yakınlarına sabırlar dilemek istiyorum. Onların tek istediği bisikletleriyle kimseyi rahatsız etmeden yol almak ve bisikletleriyle mutlu olmaktı. Kimse bu tür üzücü kayıpların yaşanmasını tabii ki istemez. Ancak bu noktada bu çok üzücü olayların bazıları gerçekten bir kaza iken bazı olaylara cinayet olarak bakmak ve hukuk süreçlerini bu şekilde ele alınmasını sağlamak gerekiyor. Bunun için de toplumsal olarak sesimizi çıkarmamız, hukuk çerçevesinde mücadele etmemiz, destek vermemiz gerekiyor. Bu tür olaylar bugün tanımadığımız bir bisiklet severe, yarın tanıdığımız bir arkadaşımıza, bir başka gün ise bizim başımıza gelebilecek olaylardır. Umudumuzu kaybetmeden daha fazla kayıpların yaşanmaması için gerek hukuksal zeminde gerek toplumsal bilincin oluşturulması adına çok çalışmamız, takip etmemiz, destek vermemiz, konuşmamız, sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Şu bir gerçek ki trafiğe dahil olan her bireyin belli sorumluluklarla hareket etmesi ve kurallar dahilinde trafikte var olması gerekiyor. Trafikte var olan bireylerin hepimiz için geçerli olan kuralları kendine göre yormamasını sağlamak, onu uyararak yanlışını göstermek, daha bilinçli olmasını ve yaptığı hatayı düzeltmesine yardımcı olmak hepimizin sorumlulukları arasındadır. En yakınımızdan başlayarak yanlışa yanlış demek ve doğrularını bulmak için çaba sarf etmek hepimize düşen görevler arasındadır. Bu noktada işimizin çok zor olduğunu ve almamız gereken çok yol olduğunu sanırım hepimiz farkındayız. Ancak vazgeçmeden çalışmamız ve hem bireysel hem de toplu olarak elimizden geleni yapmak durumundayız. Toplumun birçok noktada eğitim ve bilinç konusunda sorunları varken bisiklet ve bisikletin de var olması için çaba sarf etmek gerekmektedir. Ekonomik, siyasal, hukuksal ve toplumsal yılgınlıklar bahane edilerek varlığımızın ötelenmesini izleme şansımız maalesef yok. Ensemizi karartmadan devam etmek zorundayız. Daha büyük sorunların var olması, sesimizin cılızlaşması ve yok sayılmamız için bir sebep değildir. Ancak bu şekilde daha sağlıklı, daha çevreci ve daha yaşanabilir şehirlere kavuşabiliriz. Gelecek nesillere sürdürülebilir ve güvenli yaşanabilir hayatlar sağlayabiliriz. Unutmayın, Amsterdam bile bir günde bisiklet şehri olmadı. Yıllar içine yayılmış bir mücadele ve başkaldırı sonucunda dünyanın bir numaralı bisiklet toplumu olabildiler.
Gündem programımızı bitirmeden önce programımızı sabırla dinlediğiniz için siz dinleyicilerimize çok teşekkür ederim. Dünya Bisiklet Günümüz kutlu olsun. Ben Ekin Alpagut. Bugün ve her gün bisiklete binen, bisikletli yaşama inanan tüm dinleyicilerimize bol pedallı ve sağlıklı günler dilerim. Bisikletle ve sevgiyle kalın. Yeni bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın.